sonra da on beş dakika veriyorum e, bütün konuşmacılara. E, bildiğinizi alın. Buyurun efendim.
Merhabalar sayın hocalarım. Ee, ben Uşak Üniversitesi'nden Doçent Doktor Fatma Akyüz. Yaklaşık yirmi beş yıldır e, meslek hayatına başladığım günden beridir Uşak Üniversitesi'ndeyim. İşletme bölümündeyim, İktisadi Sosyal Bilimler Fakültesi'ndeyim.
Maşallah.
Muhasebe Finansman Anabilim Dalı'ndayım. E, muhasebe derslerine gidiyorum. E, ara sıra da finans derslerine de giriyoruz ihtiyaç olduğu zamanlarda. E, benim konum çok boyutlu muhasebe ve muhasebeyi yeniden düşünmek. E, bu kapsamda hemen slaytımı paylaşacağım. Görebiliyor musunuz hocam?
E, ben göremiyorum. Barış Bey belki şey yaparsın, yönlendirebilir. Orada bir e, ekran paylaş komutu falan olması lazım. Barış Bey, siz daha hakimsiniz ya şeye, altyapıya size.
Şu anda yok hocam, henüz gelmedi. Ben hani gerekli izinleri de verdim ama şu anda paylaşım geliyor hocam.
Evet.
Geldi mi?
Ee, Ekran paylaşımı başlattı diyor ama hocam henüz ekranınızı göremedik.
Şu anda göremiyor musunuz hocam?
Şu anda geldi hocam, evet.
Evet, görüyoruz.
Hı hı. Tamam. Şimdi çok boyutlu muhasebe, muhasebeyi yeniden düşünmek dediğimizde aslında insanların ihtiyaçlarının e, olduğu sürece muhasebe biliminde var olduğunu ve var olacağını da e, taahhüt ediyoruz. Çünkü bizim ihtiyaçlarımızı karşılayabilmemiz için e, para ve benzeri bilgilere ihtiyacımız var, veriye ihtiyacımız var. E, bugün bir en temel gıda maddesi olarak ekmek bile almak istediğiniz zaman bir değişim bedeli koymak zorundasınız ortaya. Yani bir para koymak zorundasınız. Dolayısıyla eskiden bu işler e, sen bana bir çuval un ver, ben sana e, işte bir çuval pirinç vereyim tarzından giderken şimdi artık gelişen teknolojilerle para ve benzeri işlemlere dönmüş durumda. Şu anda artık illa para olmak zorunda değil diye nitelendiriyoruz. Kaldı ki e, son zamanlarda kripto paralar, bitcoinler, bunlar da yine para benzeri işlemler olarak kabul ediliyor. O noktada muhasebenin tanımını yapacak olursak eğer, insanların ihtiyaçları var olduğu sürece olacak olan bir bilimden bahsediyoruz. Tabii ki bunda da e, bir kayıtlama sisteminin olması lazım. Yani bir düzen olması lazım. Bunu sadece kayıt yapanın anlayabileceği tarzdan değil de e, bakan herkesin aynı yorumu e, aynı şekilde e, çıkarabilmesi lazım. Dolayısıyla bir düzen gelmesi gerekiyor. İşte o düzen tanımında da kayıtlama dediğimiz ilk aşama olan e, bir deftere kayıttan bahsediyoruz. İkinci aşama olarak sınıflandırma dediğimiz aşamadan bahsediyoruz.
Özetlemek, analiz etmek, yorumlamak ve raporlama dediğimiz aşamalar geliyor. Ben derslerimde hep anlatırken diyorum ki arkadaşlar bu muhasebenin genel geçer bir tanımıdır. Bu tanımda e, bu tanımları vermiş olmak yeterli değil. Bu tanımları bu sırayla vermiş olmak önemlidir. Yani bazen kayıtlamayı öne alıyorlar, bazen yorumlamayı öne alıyor öğrenciler ama hocam diyorlar biz hepsini söylemiştik sonuçta, niye bize tam puan vermediniz? Bu tanımda aslında hepsinin bir anlamı var. Bu sırayla söylenmesi gerekiyor. Çünkü eğer siz kayıtlama yapmak istiyorsanız ilk aşamada mutlaka belgenizin olması lazım. Son zamanlarda yaşanan olayları da hepimiz malum biliyoruz. Ee, kara para aklama, dolandırıcılık vesaire olaylarında belgeniz yoksa eğer kayıtlama yapamazsınız deniyor muhasebede. Mutlaka ispat edici bir belgeniz olması lazım. Bugün bir yerden bir yere gitmek istediğiniz zaman bile e, kayıtlama yapmak istediğinizde yolcu otobüslerinde verilen yolcu e, fişleri, oturma fişleri, koltuk fişleri, bunlar da birer belgedir. Dolayısıyla fatura, çek, senet, belge, fatura ne geliyorsa aklınıza bunlar olmadan kayıt yapamazsınız. Sonra bu kayıtlar o kadar çok çeşitli ki, tarih boyunca da o kadar fazla değişmiş ki nitelikleri. Dolayısıyla bakan birisinin aynı anlamı çıkartabilmesi için bunların bir özet halinde sunulması lazım. Sınıflandırılarak özetlenmesi lazım. İşte bu özetleme dediğimiz aşama aslında işletmelerin bilanço ve gelir tablolarının oluşturulduğu aşamadır. Yani bir özet halinde sunmaktır bilgiyi. Sonra denetçi dediğimiz kısım giriyor ki devreye, bunların analiz edilmesi, yorumlanması ve rapor halinde işletmeye, ortaklara, yöneticilere, çalışanlara, kreditörlere, e, belki de halka, kim görmek istiyorsa bu bilgileri, onlara bu raporların analiz edilmesi. Yani bizim şirketimiz bu durumdadır, gelecekte de böyle olacaktır falan gibi bilgileri içeren e, bir rapor halinde sunulması gerekmekte. O noktada e, muhasebe bilimi tarihi aslında tarihin her döneminde var oldu, olacak da, e, bugün de var. Yani biz bunu e, gelip geçici bir bilim dalı olarak söylemiyoruz. İlk çağlardan beri günümüzde var olan bir bilim dalından bahsediyoruz. E, bu bilgilerden, muhasebe bilgilerinden kimler yararlanır? En başta devlet yararlanır. Dolayısıyla devlet, şirket, aile, insanlar, halk, yatırımcı, ortak, e, aklınıza gelebilecek olan, bu şirketle bağlantısı bir şekilde olabilecek olan her kesimi biz bu işin içerisine dahil etmiş oluyoruz. Tabii zamanla değişiyor muhasebe bilimi, anlayış, bakış açısı, e, ihtiyaçlar değiştiği gibi muhasebe bilimi de değişiyor. Peki bu muhasebe biliminin ilk temel noktasına baktığımızda e, aslında paranın icadına dayanmış oluyor. Paranın icadı e, bizim muhasebenin temelinin doğduğu nokta olarak kabul etmiş oluyoruz biz bunu. Bunları yaparken bu paranın icadındaki belgeleri kullanabilmemiz için bizim mutlaka sınıflandırmaya da yer vermemiz gerekmiş oluyor.
Ee, şimdi çok boyutlu muhasebe kısmına geçecek olursak eğer, muhasebe verilerinin karar verme e, aşamasının öncesinde yeni bir bakış açısına ve modele göre dönüştürülmesi, daha fazla işlenmesi, kaliteli olarak sınıflandırılması ve üretilen raporların da zenginleştirilmesi çabasının bir sonucu olarak karşımıza çıkmış oluyor. Önceden tek e, aşamalıydı, tek boyutluydu. Sonra iki boyutluya, sonra üç boyutluya geçti. E, artık endüstri e, bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır hatta beş sıfır derken muhasebede de bu boyutlar karşımıza çıkmış oluyor. İşte bu değişim muhasebeyi böyle etkilerken tabii ki karşımıza çeşitli e, sorular da çıkmış oluyor. O zaman muhasebe bilimi ne zaman doğmuş? Muhasebe bilimi neyle ilgilenir? Muhasebe bilimi kimlerin işine yarar? Muhasebe bilimiyle ilgili sunulan belgelerde neler önemlidir? Ve gelecekte de muhasebe bilimi varlığını sürdürebilecek mi? Bu sorulara cevap verilebildiği noktada sizin yapmış olduğunuz muhasebe kayıtlarınız bütün herkesin ihtiyacını karşılayabilecek düzeydedir ve doğrudur. Yapılan kayıtlar usulüne uygundur. Herkese aynı anlamı çıkartabilir anlamına geliyor. O zaman muhasebe bilimi ne zaman doğmuştur e, sorusuna cevap vermek için yazının icadı ve paranın icadı diye söyleyebiliyoruz. E, bu noktada kayıtlar tek satırda yapılıyormuş ilk aşamalarda e, ve tarih, tutar, miktar gibi belgelerde e, sadece hatırlanmayı sağlayan küçük küçük notlar yer alıyormuş. E, tabii ki o tek e, taraflı muhasebe yapıldığı zamanlarda e, bazı eleştiriler de karşımıza çıkmış oluyor. Nedir e, bu eleştiriler derseniz, tek bir parasal ölçü kullanılmadığından genelleştirmelerin yapılması oldukça zor e, olarak nitelendiriliyor tek taraflı muhasebede. Genel durum tespit edilmek istendiğinde oldukça fazla e, çeşitli para birimlerine dönüştürülmesi, tek taraflı kayıt sisteminin eksikliği olarak yine önümüze çıkmış oluyor. Arkasından kar hesaplamalarında yine bir standart bulunmadığından farklı sonuçlara ulaşmak mümkün olabiliyor tek taraflı e, kayıtlarda. Yine hataların tespit edilmesi ve bilgilerin doğrulanması için de geçerli kurallar bulunmadığı ifade ediliyor. E, farklı ekonomik dinamiklere dayalı ihtiyaçları karşılamayı hedefliyor ve tek taraflı kayıt sisteminde taraflar kendi kayıtlarını esas almakta olup mutabakat yapılmak istendiğinde en son yapılan işleme odaklanmakta. Bu noktada kendisinden önce yapılmış olan işlemlerin de kontrolü zor diye nitelendiriliyor, hatta yapılamaz diye nitelendiriliyor.
E, tabii ki bu sisteme eleştiri olarak da çift taraflı kayıt sistemi ortaya konmuş. Yani aslında tek taraflı kayıt sisteminin eksikliklerini gideren bir sistemden bahsetmiş oluyoruz çift taraflı kayıt sisteminde de. E, bu da yine çok uzun zamandır aslında kullanımda olan bir muhasebe sistemi. E, burada iki taraf düşünülüyor. Çift taraflı dememizin nedeni oluyor. Yani bir borç bir alacak hesaplarının kullanılması gerekiyor. E, tabii sanayileşme, ticaret hacmi, bunların artması, e, ihtiyaçların değişmesi. Dolayısıyla çift kayıt, taraflı kayıt sisteminde de mutabakatların anlık e, yapılmaması nedeniyle e, bu sisteme de yine eleştiriler getirilmiş durumda. E, yani aslında tek taraflının eksiklerini kapatmak için ortaya konuluyor ama yine bu da kendi içerisinde bazı eksiklikleri e, ortaya koyan bir sistem olmuş oluyor. Peki bunun eleştirileri neler? Çift taraflı kayıt sisteminde teorik hükümlerin çok detaylı olmadığı, bazı hesapların torba hesap gibi kullanılmak zorunda kaldığı. Mesela bankayla işlem yapıyorsunuz ama işletme olarak siz tek bir bankayla çalışmazsınız. Bugün A bankası da olur, B bankası da olur. Bu kayıtlarda bankalar diye gözüküyor ama hangi banka olduğunu göremiyorsunuz. Dolayısıyla bu sisteme bir eleştiri oluyor. Ya da satıcılar diye düşünelim. Bir tek satıcıyla çalışmıyorsunuz siz işletme olarak. A satıcısı da var, B satıcısı da var. A'dan aldığınız e, ürün miktarı ve fiyatı farklı. B satıcısından aldığınız ürün fiyatı ve miktarı farklı. Siz bunu satıcılar diye kaydettiğiniz zaman hangi satıcıdan ne kadar miktarda ne kadara alındığı sorusunun cevabını alamıyoruz. O yüzden buna eleştiri getirilmiş durumda. Yine çift girişli defter tutmanın kafa karıştırıcı ve anlaşılamaz olduğu, tüm ek zorluklara rağmen sadece dolandırıcılık ve sahteciliğe karşı koruma sağlamadığını, aksine onları teşvik ettiği söyleniyor bu sistemde. Borç ve alacak tutarları eşit olması durumunda da yine fiktif dediğimiz, yani aslında görünür, yani aslında hayali kayıtların e, yapılması mümkün hale geliyor. E, dolayısıyla da ciroları meydana getirmek, gelir ve giderlerle oynama imkanı da söz konusu oluyor bu sisteme getirilen eleştiriler içerisinde. O zaman bu eksiklikleri kapatmak için de üç taraflı muhasebe sistemi getirilmiş durumda.
Fatma Hanım, pardon, beş dakika kaldı.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, tamam hocam. Ee, çift, çift taraf, şey, üç taraflı muhasebe sisteminde de momentum muhasebesi diye de nitelendirilmiş durumda. Bu da yine Rus bilim insanlarının çalışmalarında yer alan bir sistem. Y M Y ve Defteri Kebir'in yanı sıra rapor defterlerinin tutulması ve bu, bu üç defteri de eş zamanlı olarak kayıt yapılması sistemini oluşturuyor bu üç taraflı muhasebe sistemi. Buna da yine eleştiriler var e, bu sisteme yönelik olarak. Bunlar da yaygın uygulanmasının güç olması, e, öğrenilmesi ve eğitiminin zor olması, çift taraflı kayıt sisteminin çok uzun süredir uygulanıyor olması ve bu çok uzun süredir uygulanmak e, yerleşmiş olan bir anlayışın değiştirilmesi burada çok zor. E, ya da yani çok zor demeyeyim ama yerleşmiş olanı değiştirmek için büyük çaba sarf etmek gerekiyor. O yüzden bu sisteme de böyle bir eleştiri getirilmiş durumda. Şimdi çok boyutlu muhasebe sistemi dediğimiz zaman da iki taraflı kayıt sistemiyle karşılanan muhasebesel bilgi ihtiyacı eklenen boyuta göre güncelleniyor ve muhasebe biliminde bilgi ihtiyacının türüne ve düzeyine göre eklenen boyutta ön plana çıkmış oluyor. Ee, kullanıcıların ihtiyaçlarını sağlayacak düzeyde bilgi sağlanması için çok boyutlu muhasebe yaklaşımıyla etkin bir sonuç üretilebilir mi? Çok boyutlu muhasebe teorisi finansal bilgi kullanıcılarının ihtiyaçlarına uygun bilgi üretme, esasına dayanmakta, kayıt şeffaflığına dayanmakta, hızlı veri oluşturma ve değiştirme, standart olmayan özel raporlama tablolarının oluşturulma kolaylığından dolayı bu sistem aslında teşvik edilen bir sistem. Gördüğünüz gibi burada çok boyutlu sınıflandırma modeli var. Ee, birinci boyut, ikinci boyut, üçüncü boyut ve boyutlar devam ettiği nitelikte tabloda genişletilebiliyor. Ee, böylelikle bilgi ihtiyacının en alt kademesine kadar demin söylemiş olduğum hangi satıcı, hangi banka meselelerinde bunlar ayrıntılar olarak görülebilmesinin imkanı sağlanmış durumda. Ee, burada çok boyutlu muhasebe sistemine yönelik bir tablo oluşturmaya çalıştım. Ee, veri kaynakları geliyor, veri işleniyor, veri ambarında toparlanıyor ve raporlama aşamasına geçmiş oluyor. Böylelikle çok boyutlu muhasebe sistemi de bu şekilde bu e, tabloyla anlatılmaya çalışıldı. Çok boyutlu muhasebe sistemiyle finansal bilgi ihtiyacını karşılamak amacıyla esas alınan bilgi üretme ihtiyacı segmentasyon yaklaşımı kullanarak şurada ifade etmeye çalıştığımız gibi segmentasyonlarla istenilen boyut muhasebe süreçlerine ilave ediliyor. Böylece hesap planının sınırlarının dışına çıkılmakta, yazılımlar ve bilgisayarlar aracılığıyla muhasebe bilgi ihtiyacı karşılanmış durumda. Hocam <laughs> yetiştirmeye çalıştım.
Aa, yani daha birkaç dakikanız var ama peki bitir, tamam. Teşekkür ederiz Fatma Hanım.
Tamam.
Yani tabii benim uzmanlık alanım değil ama benim e, bir ticaret lisesi background'um var yıllar önce. Bir de İstanbul Üniversitesi İşletme İktisat Enstitüsü e, mezunu olduğum için dersi İngilizce almıştım Ersin Güredin'den.
Hı hı.
Fi tarihinde doksan doksan bir yıllarında falan. E, bildiğim kadarıyla bu çift taraflı kayıt sistemi İtalyanların bulduğu bir sistem, yanlış bilmiyorsam, doğru mu?
Evet, evet, evet.
E, tabii bir şey yaratmış. E, çoğu kimse anlamaz nasıl bir aktif pasif ilişkisi falan ama e, teşekkür ederim.
Evet.